Selam, bugün Meme 2 oynuyoruz, kesin katilim. Başlayak, kesin bu katil kaç. Kesin öleceğim hemen. Neyse para toplayak. Oymuş. Yeni tura geçek. He he. Nur gözlüm. Tipi komikti ama CSCS. Oradan ölme sesleri gidiyor, oraya gitme. Gitme demiştim ama. İş ölmem. Nur gözlüm. Gidek. Nini nini nini. Fakir değilim ama para toplayacağım. Ay, katilin sesi geliyor. Nur gözlüm. Diğer tura geçek. Çabuk ya hadi. Neden hep masum? Hayallerim darmadağın, anlayamazsın. Neyse bakak şu katil kimmiş.
Yeterince düşmanım var benim, sen bana yoldaş ol. Yeterince pişmanım var benim, sen benim iyi kim ol.
Nini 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 nini.
Akışına bırakamam kaybolup, o benim süslü çiçeğim.
Para. Kara Fatma.
Bakışına erir içim buz gibi, renklensin gecemiz.
Tesbih aldım pazardan, Allah korusun nazardan, bu videoyu beğenen 100 alsın sınavdan SCC SCSS.
Gel hadi şerefine içelim bu aşkı.
Nini nini nini.
Gecelerimiz.
Katil orada gaga.
Olmasın hiç neşeli yüzün.
Ben de kaçam.
Hadi şerefine içelim bu aşkı.
Biraz sonra kaçacağım. Geliyor kaç. Hızlandırdı videoyu.
Toparlan gidiyorsun zamana.
Geliyor sarı kafa.
Tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbeler. İlahi sevgilim sen kimi kandırıyorsun? Yalnızlık bu ilişki, bu ne yaman çelişki. Senden sakınmadım, ben hep gözü
Çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Şimdi acı tecrüben.
Bekleyeceğim, katile görürsem hemen vurursun, taktik bunu arkadaşlar. Bakak bir rahatsız.
Sıfır tolerans hadi git durma.
Bilerekten harfleri uzatıyorum.
Yakamam bir daha.
Kesin bu katil takip ediyor. Yeni tura geçtik. Yine masum. Jet hızı ile hızlandıracağım, uğraşamam.
Sözü söyleyin.
Diğer tura geçek. Acaba ne olacağım? Oha, ilk defa. He he, konuşmadan öldüreceğim.
Hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız. Sonra ne oldu diye bize sorsalar, göte geldi, hepimiz şaşkınız. Her şeyi boş ver. Instagram'ı boş ver. Fotoları boş ver. Her şeyi boş ver.
Yeterince düşmanım var benim, sen bana yoldaş ol. Yeterince pişmanlığım var benim, sen benim iyi kim ol. Akışına bırakamam, kaybolur o benim süslü çiçeğim. Bakışına erir içim buz gibi, renklensin gecemiz.
Bay bay, abone olun.